Bugün dokuz Şubat iki bin on iki Perşembe. Tarihte bugün Türkiye Mahyacılar Günü'ymüş. Bu arada Mahya'nın iki minare arasına gerilen iplere ışıkla yazı yazmak demek olduğunu da hatırlamış oluyoruz. Ayrıca bin dokuz yüz altmış sekizde bugün ülkemizde ilk kadın trafik polisi göreve başlamış. bin dokuz yüz yirmi bir yılında ise İstanbul Boğazı kuzeyden gelen buz kütleleriyle kaplanmış. Şubat ayının bugünlerinin ağaç dikme ve hamsin fırtınası dönemi olduğunu da hatırlatmak gerek. Her ne kadar şu günlerde ağaç dikmek mümkün olmasa da doğa takviminde bu dönemler ağaç dikme zamanları olarak biliniyor arkadaşlar. İstanbul ve Marmara bölgesinde geceden itibaren yağan kar sabah saatlerinde de etkisini sürdürmeye devam ediyor arkadaşlar. Sıkı sıkı giyinmeden evden çıkmanızı tavsiye etmiyoruz. Gece başlayan kar sabah saatlerinde tipi şeklinde devam etti. Kar Marmara bölgesindeki şehirlerin iç kısımlarında da etkisini gösteriyor. Yağış yüzünden özellikle köprü geçişlerinde yoğunluk yaşandı. Kar yağışı Sakarya ve Çanakkale'de de kendisini hissettiriyor. Sakarya'nın Karasu ilçesinde deniz suyu